Adım Canan. Ayhan soyadım. Babamın adı Süleyman soruysa. Ben mi? doksan yedi. Maşallah.
bir iki üç kayıt.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane daha söylesem on bir. Ayarlayamadı bir aleti. Benim dedem bu köye gelmezse işte davun varmış evvelden. İşte bir davun diye bir maklumat gibi bir şey gelir. Öne geleni öldürürmüş. Baktı kebirden bunlar Beşikdüzü'nden kaçıyorlar. Üç kardeş kaçıyorlar, geliyorlar kenik Giresun'a geliyorlar. Buranın adını bir hane yapıyorlar, bir hane. Maksudan komşunun biri de yapıyor ki Burhaniye. Niye bir hane oluyor diye, Burhaniye diye. Benim dayım babamla askerlik gidermiş. Benim de babamın karısı felç olmuş, hasta olmuş, yatarmış. Yatak anık diyor ki dayıma, beni diyor ne olur diyor, bacınla everir misin diye. Ba şeyde diyor ki, dayım, benim dedem, babam diye çok kötü diye, hacı, hacı dedem, yedi kere haca gitmiş benim büyük dedem. Annemin babası. Sen diyor alamazsın diye. Tabii babam kaçıyor. O caminin önünde bir bahçede armut ağacı varmış. Armudun dibinde diye ben beklerim diye Halime diye oraya gelsin. Benim anamın adı Halime. Halime diye oraya gelsin diye. Buraya babam onu kaçırıyor, alıp eve getiremiyor. Karısı evde ya. Üç tane dört tane de hızanı varmış evde. Karı hasta yatıyor. Yel Dağı derler, bir orman var. Arka yüze ormana götürüyor. Ormanda on beş gün ormanda duruyorlar. Sayvan yapıyorlar ormana, yap, muşamba çekiyorlar, kapatıyorlar. Şey dedem arayı bulamıyor, ötek arayı, bir arayı.
Öyle yine işte eve getiriyor, annem de ölüyor, öteki annem. Övüyor anne ölüyor. İşte öyle yine hızanı oluyor. on bir tane hızan oluyor anamın, benim anamın. on bir çocuk, hepsi Allah rahmet eylesin. Sizlere ömür, bir tek beni bıraktı. Babam iki buçuk yaşımda öldü. Anam on dört yaşımda öldü. Çocukluğum işte evler camilerde şey okunuyordu. Kur'an kursları oluyordu. Kur'an'a gidiyorduk, okuyorduk evle. Ha bu din, ha bu şey mekteplerine gidemedim hiç. Bunları bilemiyor. Okuma yazma yok. Okul yok köylerde. O zaman da okul ne geziyorduk? Köye senin benim gibi bir öğretmen yolluyorlardı. A, B, C, D. Öyle yazdırıyorlardı bize. Ha, ha o kadar biliyor. İnek yayımıyla, dana yayımıyla, kapıda bacada çalışmayla, gazele gitmeyle, oduna gitmeyle, böyleliğiyle geldim geçtim. Ne gördüm? Teknede ekmek görmedim, çorbada kazan görmedim, çorba yemeği görmedim, kazan yemeği görmedim. Yetimliğiyle geldim geçtim. İki tane kardeşim vardı. Seferberlik geldi. Açlık senesi geldi. Yavşı yol, pancar yok, mendek yok, sırgan yok. Sırf tarlanın otlarını yol, kazana koy pişir. Yarma yok, un yok, içine koymaya. Süt ile ine bir ineğimiz vardı. Sağıyorduk, süt ile pişiriyorduk. Öyle, öyle zaman geçirdim. Çok yetimliğiyle büyüdüm ben. Çok yoksuzluğuyla, açlığıyla. Bir bebeğimiz vardı, evle kardeşimin bir bebeği. Evle değirmende iki tane yarma mısır bulsak çekiyorduk. Onu tavada ekmek yapıyorduk, çocuğa yediriyorduk hani ya. Biz kesmik ekmeği, fındık ekmekleri, ha bu fındıkları daldan toplayıp kavuruyorduk, değirmende un edip o ekmeği yiyorduk. Öyle yiyorduk. Kesmik vardı, mısır kesmikleri, güdene derik kesmik. Ha onları eziyorduk, eziyorduk, değirmene yolluyorduk, un yapıp ha onlarla geçiniyorduk. Öyle açlık senesi çektim, çok çektim bu sene. Üç dört sene soya fasulyesi yediriyordu, soya. Soya fasulyesi de nasıl oluyordu? Eve getiriyorduk. Saca koysan sacdan dökülüyordu.
Yemeği olmuyordu, bir şey olmuyordu. Ekmek yapıyorduk koya onu. Kokudan yenmiyordu. Bal süt gibi. Arpa alıyorlardı, bir kilo arpa verirlerdi. Şeylerde, kütneli derlerdi, bir adam vardı. Ha o adamdan, hambardan birer kilo fasulye alırdı. Birer kilo fa şey, fasulye, birer kilo arpa, birer kilo mısır. Biriydi. Ha onları üyüdük, ha öyle öyle geçindik. Kaç sene tarlalarımızda, darılarımızda hep kırıp alıyorlardı. Tarla eksek topluyorlar değil gece. Kimin aldığı belli olmuyordu. Hırsızlar, eşkıyalar. Bir kere bir yemek yaptım. Yemeğin de içerisinde kurt gitmiş. Seçememişim iyi. Ben daha yemeyeyim. Gözüm gördü. Hemen onu yedireceğim onlara. Yediler bana. Yemeyeyim ben diyeyim ben. Kurt var içinden kurt çıktı. Yüreğim kalkıyor. Yiyeceksin, yiyeceksin. Ahırda yemeye başladım korkumdan. Uşak beni döverdi. Ya öyle yani. Sen ne anladığım? Dünyanın şeyini çektim. doksan yaşıma geldim ama. doksan dedim ise artık ilerisini söylemeyeyim. Geldim ama o hayatla geldim. Ben evlenmemde yirmi yaşıma da vardım. Nasıl evlendim? Değil mi anla... O çocuğu, <laughs> o çocuğu anlattılar değil mi? <laughs> Askerliğe gitti. İsteme yok. Bunlar bir kahve açtılar, çay ocağı oluyor ya şimdi. Çay ocağı açtılar benim abim böyle var var. Oradan bize gidip gelip bana havas etmiş. Kahveye, çay ocağına suyu ben taşıyayım ha onlara. İşte suyu ben taşıyayım ha. E de kendi de yakışıklıydı şimdi söylemesi ayıp. Has delikanlıydı. <laughs> Bak burada gülüyor kendi. İşte ben de havas ettim besbellim gençlik var. Şimdi kızlar nasıl anlaşıp da evleniyor? Biz anlaşmadık öyle, yani öyle konuşma yok. Ama işte öyle arada aracı oldu işte. Tabii, sevmesen alır mısın? Altı sene bekledim.
Ne zamanında ben tarihleri çok bilemeyeyim da. Okur yazar olsam dünyayı sökerim de onları bileyim. Öyleyim. Altı sene durdum, yedinci seneye evlendim. Başlık parasını çarşıda kumara veriyor, doğru buradan Zonguldak'a kaçıyor, para kazanmaya. kırk lira. kırk lira şimdi bir çocuğa versen almıyor.
Gemiler Giresun'e oy yar öleyim sesune. Gemiler Giresun'e oy yar öleyim sesune. Bir daha vursaydı.
Güneş attı. Güneş attı çatmaya, selam söylem Fatma'ya. Üç günümüz kaldı bir arabaya yatmaya. Güneş de beni yakıyor, benim güzelliğim gidiyor.
Hey aman gelin aman, sardı dağları duman. Hey aman gelin aman, sardı dağları duman.
Fındık geliyor bunlar gezip dolaşıp gelene kadar. Fındığı satıyor, kırk lirayı veriyorlar, başlık parası, düğün yapılıyor. O zaman mutluyduk. Sonraya doğru bırak artık, sonrasını sorma.
Sevdalıyık dedik da yedik birbirimizi, yedik birbirimizi. Sevdalıyık.
Öleceği gece benimle helallaşmak istedi. Helallaştı akşamdan. Dedi ki, seninle helallaşalım dedi. Niye dedim? Böyle böyle dedi. Ben dedi çocuğum olmuyordu da dedi. Sağ söylemedim dedi. Ben dedim ki ben niye söylesen hata mı ediyordun dedim. Dedi ki sen beni bırakır diye söylemedim dedi. Hakkı helal et bana dedi. Hepsini helal ederim dedim. Beni dövdün dedim, helal etmem. Beni çok dövdün dedim, kumar oynadın da dedi. Hiç helal etmem hakkımı sağ dedim. Etmeyeceğim hem de dedi. Edi, etme derken ben de dedi sağ hakkımı helal etmem dedi. Ben dedim ki bana er hakkını helal edersen helal ederim dedi. Etmeyeyim dedi. Etmese ben de etmeyeyim. Ediydin etmeydin derken ama yarın öldü herif. Etmeydin derken dedim ki edeyim dedi. E ben de ettim öyleyse hakkımı. Ha o zaman ona kadar helallaşmadık. Ha o son gece helallaştık. Bununla öyle. Ha. Sabah oldu, kapı başladı, ben çok rahatsızlaştım. Bu kapıları aç, beni kapıya bırak. Pencereyi aç, kapıyı aç derken ha bu yeğenim geldiydi bize. Dedi ki enişte ne oldun dedi. Böyle böyle dedim. Çok hasta oldu bu dedi. Divandan yere bıraktım. Öldü.
Limanın kenarına da kayıklar dizi dizi. Limanın kenarına da kayıklar dizi dizi. Sevdalı.
Bir yetim çocuk vardı, babasını öldürdüler idi hanaşikler. Bir kız aldım, büyüttüm. on altı on yedi yaşında evlendirdim. İki tane kızım var. Biri yirmi yaşında, biri on dört yaşında. Torunum var iki tane. Giresun'da okuyorlar. Yaşların ne olduğunu bilmezsiniz. Şimdi bilmezsiniz. Bir gün bacağınız ağrır, bir gün başınız ağrır, bir gün sırtınız ağrır, bir gün kolunuz ağrır. Bir doktora gidersin, gelirsin, bir iğne yersin, bilmem ne yaparsın. O, o zaman bu kolun tutmaz olur. Bazen başın ağrır, beynin tutmaz olur. Öyle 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 boyuna yükseliyor. Kademe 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 yaşlanıyorsun. Ben hiç yaşlanırım diye aklıma bir kere gelmezdi. Ölüm aklıma gelmezdi. Şimdi her saat, her dakika ölüm ağzımda. Her zaman içimden geçiyor. Öleceğim, falan zaman ölürüm, filan zaman ölürüm, böyleyi düşünüyorum. O zaman da nerede oynayacağım, nerede düğüne gideceğim, nerede çalışmaya gideceğim, böyle hengamdaydık. Hengam diyeyim ben ona. He. Şimdi de yaşlandıkça günden güne, günden güne artık sayıyorum saatimi, dakikamı. Yatarken okuyayım, üfleyeyim, yatayım. Acaba hangi saatte kalkarım? Allah'a yalvarayım ki ya Resulallah, bana öleceğim saatleri bildir Allah'ım. Hani hangi saatte öleceğimi. Kazanda çorbam var ki, teknemde ekmeğim var ki, bendeki emanetini din ile iman ile al din Allah'a yalvarıyorsun. Yaşlandın mı da. Ama başka zaman da aklına gelmez ölüm. Şimdi hiç aklına gelmez. Şimdi kuş gibi uçup gideyim. Ben kapıdan biri geçecek de elimden tutacak da oraya doğru gideceğim diye yol bakayım. Cin gibi kalayım tek. Bazen bir komşu gelir de yanıma bana bir sefer su alırsa odunu kapıya bacıya yığdırıyorum hep millete. Kapıya bacıya yığdırıyorum. Ondan sonra e, giden gidiyor. Bir tane bir tane al sopaya at.
Bazen düşüyorum, bazen kalkıyorum. Geçen düştüm ha bu dizimden kapıya çıkarken düştüm orada. Ha bu dizim simsiyah karardı. E öyle çalışamayayım, edemeyeyim. Cin gibi adam yana kim gelir? Anahtarımı kapıya bırakayım. El, ben ölürsem birisi gelir de kapıdan anahtarımı alır da kapımı açar diye. Yahut ha bu komşuya vereyim. Diyeyim ki anahtarımı diyeyim, sen diyeyim tut. Benden haber alırsın diyeyim işte. Bazı benden haber alıyor. Vaktim olsaydı yarım olurdu. Baktım olmadığına sebep halim perişan oldu. Aldım bir zalimi başıma bela oldu. Anladın mı? Bitti. Gel de halimi bir de bana sor. Ne hallerle geldim geçtim. Değil mi? Ne olur yarden. Perişan olduktan sonra yarından ne olur, malından ne olur? Bitti, benim işim bitti.
Karşıya kayalığa çiçekler ekilir mi? Karşıya kayalığa çiçekler ekilir mi? Sen orada, ben burada, bu hasret çekilir mi? Bu hasret çekilir mi? Sen orada, ben burada, bu hasret çekilir mi? Bu hasret çekilir mi?